Hazır mıyız arkadaşlar?
Still it's not clear anything about his role and what
<clears throat> Yeah, we had to improvise today, of course, with Arthur suspended, of course, two players sick with Onur and Svensson. So we had to change the lineup. I think with Milot on the right fullback position, I think he did really well today. Switching in between attacking and defending, creating the penalty and an assist on Ciro.
Bugün değişiklikler yapmamız gerekti. Arthur cezalıydı. Hasta oyuncularımız vardı biliyorsunuz. Onur ve Svensson bizimle değillerdi. Değişiklikler yapmamız gerekti. Milot'u bek pozisyonuna çektik. İyi oynadı bugün. Hücumdan savunmaya geçiş anlamında iyi bir performans gösterdi. Aynı zamanda penaltı pozisyonunda da o vardı. Asist yapmış bulundu. Emirhan bek oynadı. Biraz daha merkezde oynadı. Kayserispor'un oynadığı oyundan dolayı daha merkezde konumlandı Emirhan bugün. Tüm sahada birebir oynadık. İkinci yarıda ama bu daha iyi yaptık, daha iyiydik. Joao orta sahada oynadı bugün. Farklı pozisyonlarda oynayabilme yeteneğine sahip bir futbolcu. Çok yönlü bir oyuncu. Şer ve Gedson'la da bağlantıları bugün iyiydi. Gedson yine aynı zamanda bugün önemli de bir gol attı. İlk golü atmış bulundu Gedson. Orta sahayı kontrol altına aldık. Topla kendisi de dengeliydi ve kontrollüydü. Takımımın bugünkü defansif performansını övmeliyim. Hiç gol yemedik. Özellikle Amsterdam'da aldığımız üzücü mağlubiyetten sonra bugün gösterdiğimiz reaksiyon çok güzeldi. Mutluyum, hep mutluyum aslında. Hakemlerin görevi sahadaki en zor görev. Her zaman doğru kararı vermeleri gerekiyor. VAR da buna yardımcı oluyor. Yardımcı hakemler de var aynı zamanda. Tabii ki de her kararlarına hemfikir olamayız, olamıyoruz. Bugünkü pozisyonda bahsettiğiniz Ciro'nun pozisyonunda da defans oyuncusunun iki eliyle birlikte sarıldığını görüyoruz. Bizce de penaltı olan bir pozisyon bu. Ama saygı duyup devam etmemiz gerekiyor. Bizler de her zaman haklı olamayız. Aynı fikirde olamayabiliriz. Ama hakemlerin kararlarına saygı duymamız gerekiyor ve devam etmemiz gerekiyor. Futbolun ve sporun doğasında olan bir şey bu. Bazen tabii ki de istediğiniz şeyleri alamıyorsunuz. Her zaman dediğim gibi hemfikir olamıyoruz, her kararlara katılamıyoruz ama kararları kabul edip devam etmemiz gerekiyor.
Başka sorusu olan var mı?